Belçikalı yıldız golcü Romelu Lukaku'nun bir dönem Gençlerbirliği forması giyen babası Roger Lukaku hayatını kaybetmişti. Açıklama geldi. Napoli forveti Romelu Lukaku ve kardeşi Jordan Lukaku, 28 Eylül'de Demokratik Kongo Cumhuriyeti'nin Kinshasa kentinde hayatını kaybeden babaları Roger Lukaku'nun cenazesinin geri getirilmesi için yapılan gasp girişimlerinin ardından açıklama yaptılar. İki kardeş, sosyal medyada paylaştıkları ortak bir açıklamada, Belçika'da cenaze töreni düzenleme çabalarının, babalarının cenazesini geri vermeyi reddeden kişiler tarafından engellendiğini ve bunun kendilerini maddi baskıya maruz bıraktığını açıkladı. 58 yaşında vefat etti. Belçika'da forma giymiş eski Kongolu milli futbolcu Roger Lukaku, KV Mechelen, Germinal Ekeren ve KV Oostende gibi kulüplerde oynadı. Futbol kariyerinin ardından, 2013 yılında aile içi şiddetten hüküm giymesi de dahil olmak üzere zor zamanlar geçirdi. 58 yaşında vefat etti.